Her sabah yüzüne çarpan soğuk gerçek şu: Bu hayat senin hayalini kurduğun hayat değil. Gülümseyen bir yüzün ardında içten içe çöken bir ağırlık taşıyorsun. Maaşını aldığın gün bile bitmeden bir yorgunluk var. Toplantılar, sunumlar, hedefler hepsi bir noktadan sonra tek bir şeye dönüşüyor. Kendinden uzaklaşmana. Bir zamanlar istekle yaptığın iş şimdi nefesini kesiyor. İlişkilerin yüzeyselleşiyor. Akşam eve geldiğinde bugün gerçekten yaşadım mı diye soramıyorsun bile kendine. Çünkü cevabı biliyorsun. Ve işin garibi kimse bunu konuşmuyor. Kimse gerçekten iyi misin diye sormuyor. Herkes koşuyor. Sen de koşuyorsun. Kariyerin büyüdükçe sen küçülüyorsun. Ve içeride bir ses artık susmuyor. Ben böyle yaşamak istemiyorum. İşte tam da burada bir kapı var. Kendini yeniden kurabileceğin, yüklerinden arınabileceğin bir hayat ve içeriden dönüşebileceğin bir yolculuk. 9 aylık farkındalık ve dönüşüm programı bunun için dizayn edildi. Kendine yıllardır ertelediğin alanı açmanın zamanı geldi. Hadi gel, hayatının en kritik dönüşünü buradan başlat.